Sizin projelerinizi inceleme fırsatı buldum. Bunların tamamı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından ve e, özellikle AK Parti belediyeler tarafından zaten halihazırda yıllarca uygulanan hizmetler. Somut örnekler de verebilirim.
Kılıçdaroğlu projelerini açıklamak için kameraların karşısına geçti. Ancak sıra sorulara gelince salondaki C H P'liler Kanal yedi muhabirine tepki gösterdi.
Değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyoruz. Gazeteci arkadaşımız sorusunu soracak. Biz tahammül edeceğiz. Öyle bir şey olur mu? Her türlü aykırı soruyu sorabilir. Hiç merak etmeyin. Buyurun.
Kılıçdaroğlu haftalardır merakla beklenen projelerini anlatmak için kameraların karşısına geçti. Seçilirse neler yapacağını otuz dörde otuz dört proje başlığı adı altında anlattı. seksen kilometre metro ağı yapacağını, İstanbul'u susuz bırakmayacağını söyledi.
Beş yılda seksen kilometre metro. Metro sadece ulaşımı sağlayan bir olay mı? Hayır. Bunun çok ötesinde işlevi olan bir olaydır metro.
Kılıçdaroğlu'nun konuşması bitti, söz habercilere geldi.
Kent ulaşımını
C H P adayına vaat ettiği projelerin zaten yapıldığı hatırlatıldı.
Kanal yedi Televizyon'dan Ahmet Gemici. Şimdi ben e, toplantı öncesi sizin projelerinizi inceleme fırsatı buldum. Bunların tamamı İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından ve e, özellikle AK Parti belediyeler tarafından zaten halihazırda yıllarca uygulanan hizmetler. Somut örnekler de verebilirim. Öncelikle seksen kilometre metrodan bahsedeceksiniz. Mesela burada iki te, iki telli sorumu sormadım ama yani
Soruya ilk cevap salondaki C H P'lilerden geldi.
sorumu sormadım ama yani
Ancak bu cevap susturmak şeklindeydi.
sorumu sormadım ama yani
Değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyoruz. Gazeteci arkadaş tahammül edeceğiz.
Salondan yükselen seslere İl Başkanı Gürsel Tekin müdahale etti.
Öyle bir şey olur mu? Her türlü... Değerli arkadaşlar, lütfen rica ediyoruz. Gazeteci arkadaşımız sorusunu soracak. Biz tahammül edeceğiz. Öyle bir şey olur mu? Her türlü aykırı soruyu sorabilir. Hiç merak etmeyin. Buyurun.
şimdi bir, birincisi tahammül edeceğiz diye bir şey söz konusu değil. Burası basın toplantısı ve projelerini açıklayacaksınız.
Tabii tabii ki buyurun.
Yani burada partilerin burada propaganda yapmasına gerek yok.
Çok haklısınız. Buyurun.
Sonuçta siz belediye başkan adayısınız, biz de basın mensubu olarak sorularımızı soracağız.
Kılıçdaroğlu'na projelerin detayları bir kez daha hatırlatıldı.
Mesela seksen kilometrelik metro diyeceksiniz, diyorsunuz.
Tabii buyurun.
İkitelli Olimpiyat Stadı neredeyse bitme aşamasında. Kartal Harem tünel çalışması neredeyse bitme aşamasında. Bağcılar bu sene açılacak. Yani şunu demek istiyorum. Tamamı zaten ihale edilmiş ve bitme aşamasında projeler. Diğer önemli bir projenin susuzlukla ilgili. İstanbul hiçbir zaman zaten susuz kalmadı. Yani sizin başka projeleriniz yok mu?
Kılıçdaroğlu metro ile ilgili soruya kendisi cevap vermek yerine topu danışmanı Alper Ünlü'ye attı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nce bu projeler devam ediyordu deniyor.
Buyurun hocam siz e, o projelerin bazılarını.
Şimdi bu, bu projeler maalesef e, tamamlanamamış projelerdir. Biz e, tabii ki başlamış projelere devam edeceğiz.
Alper Ünlü projelerin bir kısmının zaten yapıldığını kabul etti.
Burada harita üzerinde gösterilen ağın yaklaşık
Toplantının sonunda Kılıçdaroğlu'ndan rakibi Topbaş'a bir de övgü geldi. Kılıçdaroğlu Topbaş'a hizmetleri için teşekkür etti.
Şunu çok samimi söylüyorum. Yapılan her iyi şeye teşekkür ederiz.
Sayın seyirciler, Tunceli Valiliği'nin depolarında bulunduğu iddia edilen